Selam kızçelerim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gördüğünüz gibi çok iyiyim. Dün böyle yorgundum, böyle halsizdim ama bugün böyle bir enerji doluyum. Enerjiliyim, mutluyum, huzurluyum. Allah daha da iyi etsin, ne diyelim. Size davulcuyu çektim dün gece. Ama çekerken böyle telefonla birlikte camdan ve balkondan düşecektim neredeyse. Öyle bir sarktım ki balkondan değil de camdan çekerken yani çok komikti. Şöyle davulcunun peşine koşuyorum. Bir o cama, bir bu cama. Ondan sonra bir balkona koşuyorum. Biraz çektim ama gece olduğu için bilmiyorum bu videomu ekler miyim, eklemez miyim. Güzel mani söyledi. Tam o anı yakaladım. Güzeldi yani. Yemeğim var, o yüzden bizim Deniz Efendi çıkarmış bunu buzluktan. Ben çok sevmem bunu, milföyü. Deniz'e onu yapacağım. Bunu da öyle bir düğümlemişim ki vallahi hiç uğraşamam. Direkt yırtarım. Birilerinin ağzını bile cart diye yırtarım ya, aynı onun gibi. Kızçelerim, benim başka kanallarda ismimi anmasanız iyi olur. Çünkü sizi benim gönderdiğimi ya da benim fake hesabım olduğunu düşünüyorlar. İyi kötü yazmayın yani, iyi de olsa yazmayın benim hakkımda. Çünkü onlara öyle yaparak prim vermiş oluyorsunuz. Beni de üzmüş oluyorsunuz. Ben onları yani geçen ıspanak videomda da söylemiştim konuşmayacağım diye. Konuşmayacağım. Bakalım ne bulacak. Ama o geçen akşamki canlı yayınımda gene bulmuş konuşacak bir şey. Yok kuyrukları birbirine dolanmış da yok anladık anladık gördük gördük diyor, gördük diyor, çıktı diyor pisliklere diyor, TikTok'un TikTok'un diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen ağza bile alınmazsın ki konuşayım ben sana. Boş ver. Ama siz bana kızçelerim çok fazla iyilik yapmış olmuyorsunuz. Hani oraya gidip de iyi ya da iyi bir şekilde yazıyorsanız benim için. Vallahi direkt akıllarına ben geliyorum. Benim yaptırdığım ya da benim fake hesap açtığımı düşünüyorlar. Aa, sosise ne olmuş kızçeler? Son kullanma tarihi şurada yazıyor. Geçmiş. Ve ben bunu marketten tarihine bakmadan almışım. Görüntü berbat. Bakın ya, benim ihmalliğim işte, çok böyle alelacele alışveriş yapıyorum. Vallahi berbat. Sucuk koyarım ben de. Başka sosis yok evde.
Böyle işte dışına bakıyorum. Her zamanki aldığım ürün tarihine bakmadan. Bunu kediler bile yemez. Bozulmuş çünkü. Vallahi attım çöpe. Sosis yerine sucukla şey kullanacağım. Kaşar. Pişirme kağıdımı da koyayım. Dolabımı yeni temizledim, bozulmasın. Çok dağıtıyorum herhalde ben. Acele iş yapıyorum ya, ondan herhalde kız çevireyim. Ne yapıyormuşuz? Son kullanma tarihlerine bakıyormuşuz. Aslında bakıyordum, son zamanlarda işte ihmal etmişim. Tıpkı hayatımıza giren çürük insanlar gibi böyle dış görünüşte aldanıp da hayatımıza sokuyoruz. Ama içine girdiğimiz zaman görüyoruz bütün pisliklerini, bütün çürüklerini. Tabii ki daha dikkatli olmamız lazım. Armuta çöplü dedin, üzüme saplı dedin, sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Vah vah, oh canıma değsin. Short videosu attım kızlar, izlerseniz sevinirim. Başlayalım bakalım yapmaya. Ay ne güzel olmuş. Bakın bazen öyle donuk oluyor ki. Şimdi tam istediğim gibi olmuş. Bu bıçağı da olmuş, bükülmüş. Kavanozlara sokuyorum ya bunu. O yüzden <laughs> bakın bükülmüş. <laughs> Hop. Kaşarları rendelesem daha iyi olurdu değil mi kızçeler? Ben sevmiyorum mülfeyi ya. Deniz çok seviyor. 5-6 tane yiyor vallahi bir yemeğe.
Şöyle sırayla dizeyim. Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Vah vah, oh canıma değsin. Dilime takıldı nedense bu şarkı. Armuta saplı dedin, üzüme çöplü dedin. Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Vah vah, oh canıma değsin. Öyledir, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüde. Boşuna dememişler atalarımız. Atasözlerine her zaman saygımız vardır. Tezgahı da çizmeyelim bu arada. Şunları şöyle yapayım da biraz daha yumuşasınlar. Bak bunlar sert içtekiler. Sizler nasılsınız kızçeler, neler yapıyorsunuz? Son 2-3 gündür duyduğunuz şoktan çıkabildiniz mi? Bazı bilmeyen arkadaşlar hala şokta çünkü. Yazıyorlar WhatsApp'a da şoktayız. Ben şok şok diyorlar. Biz şok olduk diyorlar. Yani. Yumuşayınca çok rahat yapılıyor. Sert olunca kırılıyor. Bunların ortasına çizik de atıyorum ben. Böyle piştiği zaman açılıyor orta kısmı, güzel oluyor. Dışarı çıkacağım kızçeler. Belki dışarıda video yaparım. Açılma. Aa. Ah ah, öyle yani kızçeler. Bazı insanların gözü çok kör. Gözü kör olanların gözünü Rabbim açsın, Allah'ım açsın. Şimdi de aklı sıra beni koruyormuş gibi davranıyor. Beni düşünüyormuş gibi davranıyor. <laughs> Ben demişim benim hayatımda olup da çıkan kişileri ben bir daha hayatıma sokmam. Ben bitti diyorsam bir daha işte onlarla konuşmam falan demişim. O bahsettiğiniz 3 kişi benim hayatımda yoktu ki. Ben onları hiç görmedim ki yüz yüze. Hani niye onları kastediyorsunuz? Neden? Ama var ya size gelseydi çok hoşunuza giderdi değil mi? Oo, yere göğe sığdıramazdınız değil mi? Bayılırdınız böyle anlata anlata bitiremezdiniz. Bu YouTube nasıl bir şey ya? Gerçekten nasıl bir şey? Dışarıda da inşaat mı var ne? Demir sesleri geliyor. Cam açık ya. Kızçelerim cam açık. Bunlar yumuşamamış. Bunlar biraz yumuşasın. Ben kameramı duraklatayım. Çünkü sert. Bunları yaptığım zaman kırılacak. Bak şurası yumuşak, burası sert. Hem de biraz daha sucuk doğrayayım. 2 tane kaldı. Ucuk. Ucuk. Bebekken benim oğlum sucuğa ucuk derdi. Evet kızçeler yumuşadı bunlar. Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Ay çok pis dolandı şarkı dilime ya. Annemle konuştum az önce telefonda kızçelerim. Takipçi arkadaşlara selamımı söyle dedi. Beni evlatlıktan reddeden annem varmış ya. İnşallah okullar kapanınca annemin yanında videolar yapacağım. Sanki görmediler annemi ya, biliyorlar. Eski videolarımda, yani yazınki videolarımda. Çok fazla da gözükmek istemiyor zaten. Neden? Alışkın değil çünkü. Unutuyor.
<laughs> Ben aha, çok video çektim, sildim orada. <laughs> Çünkü kadın alışkın değil, pat bir şey söylüyor orada. Anne ne yaptın? E ne var diyor. Aslında boşuna silmişim. Silmesem de olurdu. Her annenin kullandığı klasik kelimeler. Canım annem benim. Öpüyorum buradan, selam olsun anneme, Ümran anneme, takipçilerime, hepsine, yeni katılan arkadaşlarımı, hepinizi öpüyorum. Neymiş o diyor, insan sevmez diyor. O insan sevmez. Evet, ben her insanı sevmem. Sevdiğimi çok severim, doğru. Yalan değil ki bunda. Beni diyelim ki bir kişi beni çok seviyor. Ben onu sevmiyorsam sevmem yani. Sevmediğim birine de seni seviyorum demem. Anlar zaten hareketlerimden, tavrımdan, davranışlarımdan anlar. Ben her insanı sevmiyorum. Ne diyorum hep her videomda? Ben insan açı bir insan değilim. Ben insanın sevmek zorunda da değilim ama saygısını kusur etmem. Davranışına bakarım, konuşmasına bakarım. İnsan açı bir insan değilim. Sevgi açı insan hiç değilim. Çünkü ben çok sevildim. Gerçekten beni de gerçek sevenlerim gerçekten çok sevmiştir. Şöyle yani, beni ya çok sevmişlerdir ya hiç sevmemişlerdir. Öyle az buçuk sevme değil. Ama ben biliyorum öyle. Daha sen bugün tanıdığım birine ah canım seni çok seviyorum aşkım. Bunlar doğru mu? Tabii ki de yalan. Ben sadece yeni tanıştığım, yeni konuştuğum birisiyle hani konuşurum. Sohbeti, muhabbeti hoşuma gider, davranışı hoşuma gider. İlk söyleyeceğim kelime senden hoşlandım derim. Seni sevdim derim. Ama ilk defa ben bugün görmüşüm bir insanı, bugün telefonda konuşmuşum. Ona diyemem. Ama daha önceden tanıdığım birisinde eğer bir şeyim yoksa konuşmasından dolayı seni sevdim diyebilirim. Bunlar sığmayacak mı kızçeler? O diyor insan sevmezmiş diyor, evine kimse bir lokma ekmeğini suyunu vermezmiş diyor. Bak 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 bak. Laflara bak laflara. Ya ben anlatmak istedim. Ben her türlü yani çok insan sevmem. Evet, her gördüğümü sevmem. Ondan sonra çok sık misafir ağırlamam.
Komşuluk ilişkilerime gelince de ben komşuma gidince ne yapacağım? Onları mı çekeceğim? Nereden biliyorsunuz benim komşuma gitmediğimi ya da komşumun bana <laughs> gelmediğini? Komşu dolu. Komşuyu bir tarafa bırakın. Okul arkadaşlarım var benim. Onlarla görüşmeye başlasam inanın benim video çekmeye vaktim bile olmaz. Biraz durakladık bu aralar. Ben biliyorum ya, bir sene neydi öyle yani, benim böyle var ya evde yemek yapmaya zor fırsatım oluyordu. Çünkü her gün bir yerlere gidiyorduk. Her gün ama her Allah'ın günü. Çok da geç saatte geliyorduk. Yarının planını akşamdan yapıyorduk. Beni öyle bir tanıtıyorlar ki canavar gibi ya. Ben canavarmışım da haberim yokmuş. Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. <laughs> Birkaç gün artık dilimde olur bu şarkı. Oh canıma değsin. Aa, ne demişler? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Çıkar yani, kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Er ya da geç çıkar. Kaşarım bitti, kaşarım. Yaprağım var, sarma saracağım bir günde kızlar. Geçenki yaprağın hepsini sarmadım biliyorsunuz. Duydum ki seni terk etmiş, oh olsun. Yalnız bırakıp gitmiş, oh olsun. Yalvarıp yakarmışsın, günlerce ağlamışsın. Oyununa gelmemiş, sana hiç yüz vermemiş, sırtını dönüp gitmiş, oh olsun. Duymaz olduk sesini, döv bakalım dizini, ah bir görsem yüzünü, oh olsun. Çapkınlığın durulsun, gözlerine yaş dolsun. Gerisini bilmiyorum. Bugün içimden eski 45'likleri dinlemek geliyor. Videoyu bitireyim de kız ederim. Şeyi çıkaracağım, pick-up'ı çıkaracağım. Biraz plak dinleyeceğim.
Keşke ceza olmasa da size dinletsem. Plak. Bir kere çok güzel çekmiştim aslında. 30 saniyelikti. Videoyu yükler yüklemez hemen telif yemişim. Videoyu kaldırdım. O kısmını sildim. Yeniden yükledim. Bitti. Şuraya bir tane daha olsa iyi olurdu. Ama yok. İki tane kaşar kaldı. Ben kaşar peynirini hiç sevmiyorum kızlar. Kaşarı sevmiyorum. Beyaz peyniri de çok sevmem. Sadece zeytin severim ben. Zeytinciyim. Acımdan zevk alırdın, gururumla oynadın. Sonunda yaya kaldın, oh olsun. Yumurtasını süreceğim. Ama önce şöyle bir çizik atayım. Sosis aklıma geldikçe hala midem bulanıyor. Oy. Kızlar saçlarımın boyası gene gitti ya. Diplerden çıkmaya başladı. 3 hafta oldu. Bir gün beni kapkara görürseniz şaşırmayın. Vallahi bir kızarsam siyaha boyayacağım. Ne yastık kalıyor ne çarşaf kalıyor. Oy, ellerime sürüldü. Müsrifim. Benim annem olsaydı o yumurtanın beyazını yemin ediyorum çöpe atmazdı. Onu başka bir kaba koyardı. Ondan sonra yumurta pişirirken onu da ona ilave ederdi. Yumurtanın sarısını nasıl içiyorlar ya? Uy. Yumurta sevmiyorum. Yumurta. Yumurtayı zaten sevmiyorum. Annemlere gittiğim zaman, annem Samsun Çarşamba'da oturuyor. Daha önceden de söylemiştim. Ben gittiğim zaman köy yumurtası falan alıyor. Zaten kendine de köy yumurtası alıyor. Tazecik. Ben o yumurtayı bile yemiyorum kız şeyler. <laughs> Alışmamışım. Gidiyor organik tavuk alıyor mesela. Köy tavuğu. Hayatta yemem onu.
Sen diyor alışmışsın diyor İstanbul'daki diyor kokmuş tavuklara diyor bana. Yumurta. Şimdi bu tabağa Domestos dökeceğim. Makineye bu şekilde asla atamam. Çok kötü kokar. Diğer bulaşıklar da kokar. Domestos'la bekleteceğim. Ondan <laughs> sonra atacağım makineye. Yumurta kokusundan çok midem bulanıyor. Ben yemeyeceğim için yumurta sürdüm. Ben yemiş olsaydım birkaç tanesine yumurta sürmezdim. Oy. Böyle börekler. Nerede benim domestosum? Ay, sen burada bekle. Ben bunu fırına koyup geliyorum kızçelerim. Kızçeler, kızçeler. Vallahi birkaç tane takipçim benden şey istedi. Onu ben yapacaktım. Yapmıştım daha önceden de, onun sesi yok. Sesi olmadığı için yapamıyorum. YouTube'umda da var diye biliyorum. Neydi sözleri? Çok hoşuna gitmiş. Vallahi unuttum ya. Ha, aklıma geldi. Karı memleketin yarısına vermiş. Yarısına da söz vermiş. Kasnak devrildi, elek oldu. Eski kaşarlar melek oldu diye. Fırına attım börekleri. Hemen bir markete gideceğim. Kızçeler. Hemen geliyorum. Fırını da açık bırakıyorum ama bir şey olmaz. Anında geleceğim kızçeler. Siz beni bekleyin burada. Böreklerimin, milföylerimin pişmişini size göstereceğim. Çantamı da alayım. Siz beni bekleyin burada. Ben hemen alacağımı alıp geliyorum kızçelerim. Hatta çanta bile götürmüyorum. Sadece para alacağım yanıma. Kızçelerim.
Bir yere gitmeyin ha. Geliyorum. Gittim geldim kızceler. <laughs> Nefes nefese kaldım gene. Diyeceksin ki niye oyalandınız? Çünkü komşunun küçük kızını gördüm. Çok tatlıydı. Ben kız çocuklarını çok seviyorum. Allah'ım bana kız çocuğu vermedi. 2 tane oğlan verdi. Hep içimdedir kız evlat. Çok isterdim kızım olmasını. Montumu asayım. Ya da asmayayım, birazdan çıkacağım ya dışarıya. Börekler pişsin. Ben annemin yanında falan söylediğim zaman annem o kadar çok üzülüyor, o kadar çok üzülüyor ki. Kızımın diyor bir kızı olmadı diyor. Ondan sonra diyor olsun diyor, 2 tane diyor gelinin olacak diyor. Anne dedim, tamam gelinlerimi çok severim dedim ama onlar beni sevecek mi bakalım dedim. Benim dedim kızım olmadığı için dedim hani bilmiyorum dedim. Ondan sonra aman dedim en kötü ihtimalle dedim bakım evimde kalırım dedim yaşlanınca dedim. Annemin bir zoruna gitti, bir üzüldü. Öyle yani kızçeler. Deniz'i çok istemiştim kız olmasını. Daha önce de söylemiştim videomda. 4,5 aylıkken, 4 aylıkken doktora gittiğimde kızımı görmeye geldim dedim. Ultrasona girdim. Bulursun kızı dedi doktor bana. Bu da erkek dedi. Hayatımın şokunu yaşadım. <laughs> Zaten kocamın ailesinde hep erkek, hiç kız çocuğu yok. Bir tane var. Demek ki ben de kayınvalideme çekmişim. Bana diyorlar daha yaşın erken. Bir tane kızın olur diyorlar. Hani dene diyorlar ama deneyemem. Çünkü biliyorum o da erkek olur. Erkek olmasa bile artık geçti bizden. Yaş 42. Mayıs'ın 20'sinde 43'e gireceğim. 42'yi doldurup da yaşlandım kızçeler, yaşlandım. Bizim sülale de çok geç yaşlanıyor ama ablamdan pay biçin. Ablam 51 yaşında. Maşallah benden genç <laughs> gösteriyor. Öyle yani kızçelerim. Hem de bir sürü kalp ilacı kullanıyorum. Zor. Rahatlığa da alıştım. O da zor. Bundan sonra bize anca torun bakmak düşer. Oğluma diyorum, büyük oğluma, çocuğun olduğu zaman, kızın olduğu zaman tamam ben bakarım. Kimselere vermem diyorum, ben bakarım diyorum ama <laughs> oğlan olursa oğlum ben bakmam diyorum. Nasıl gidiyor benim oğlan da. Benim büyük oğlan da esmer ya, küçüğü beyaz. Küçüğü bana çok benziyor. Büyüğünün sadece gözleri ve kaşı benziyor. Hani dedim senin de kapkara bir kızın olur dedim. Kıvırcık saçlı. <laughs> Hani ya da benim 50 gram pastırmam, pastırmam, Konyalı'dan başkasına bastırmam oy oy. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Oh oh aman oh oh. Aklıma nedense Konyalı türküsünü söylemek geldi. Acaba aklıma ne geldi de Konyalı türküsünü patlattım. Kızçeler. Kızçelerim, böreklerim pişti. Bakın. Dolarlar, eurolar gitti mi? Başın döndü, havan mı söndü? Yoksa cicim ayları bitti mi? İşte benim böreklerim de çok güzel pişti. Saat de çok erken. Soğuyacak börekler ama tekrardan ısıtırım. Bakın kızlar, yağlı kağıtta pişirdiğim için kızçelerim çok güzel kızarmış. Görüyorsunuz. Ben sizleri çok öpüyorum. Tekrardan hepinizden Allah razı olsun. Destekleriniz, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Like'larınızı bekliyorum. Böyle güzel yorumlarınızı bekliyorum. Biraz da beni şımartın ya. Kızçelerim, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.